Ruhumun acelesi var. Olgunluk dönemimde kalan yıllarımı saydım ve yaşadığımdan çok daha az zamanım kaldığını keşfettim. Bir şekerleme paketi kazanmış küçük bir çocuk gibi yılları büyük bir zevkle ve iştahla yedim. Ama azalmaya başladıklarını hissedince artık teker teker tadını çıkararak yiyorum. Artık yasaların ve yönetmeliklerin tartışılıp durduğu ve hiçbir işe yaramayacağını bildiğim sonsuz toplantılara ayıracak zamanım yok. Takvim yaşlarına rağmen hala büyüyemeyen aptal insanlara destek olmak için de zamanım yok. Vasatlıkla uğraşmak için de zaman ayıramam. Şişmiş egoların bulunduğu toplantılara katılmayı hiç istemiyorum. Artık dalavericilere ve çıkarcılara tahammül edemiyorum. Başarılı olmuş insanların yerine geçmeye can atan şu kıskanç insanlara hiç tahammülüm kalmadı. Üst düzey bir makam için yapılan kavgaların çirkin sonuçlarına tanık olmaktan nefret ediyorum. İnsanlar detaylara değil, sadece gördüklerine bakar oldular. Benim zamanımsa gördüklerimle uğraşmayacak kadar değerli artık. Özü istiyorum. Ruhumun acelesi var. Pakette şimdi daha da az şeker kaldı. İnsan onurunu ve gerçekleri savunan, sorumluluktan kaçmayan, başarılarından dolayı şişinmeyen, kendi yanlışlarına gülebilen, vaktinden önce oldum demeyen insan olmayı anlamış insanlarla yaşamak istiyorum. Asıl olan hayatı değerli kılmış yaşantımızdır. Hayatın sert darbelerinden yumuşak bir ruhla çıkmayı başarabilmiş ve başkalarının yüreğine dokunabilen insanlarla olmak istiyorum. Evet, olgunluğun bana getireceği o doluluğu hissetmek için acelem var. Elimde kalan tek bir şekerlemeyi bile kaybetmek istemem. Gayem, sevdiklerim ve vicdanımla barış içinde ve huzurla dolu olmaktır. Umarım sizin için de aynısı olur. Çünkü her halükarda yaşlanacaksınız. İki tane hayatımız var ve ikincisi sadece bir tane hayatımız olduğunu anladığımızda başlıyor.